Meyra Optimus 2 RS aracımız. Evet, aracımız 0, 950 watt motor. Burada 12 volt hızlı şarj aleti. Bakın. 24 volt 12 amper hızlı şarj aleti. Maksimum 125 amper aküye kadar şarj edebilir. Orijinal Meyra'nın kendi şarj aletidir. Ayaklıklar, yükseklik ayarlı. Burada Optimus RS'imizin kolçak yüksekliği ayarlanabilir. Joystick'imiz bağlantılarını yapmadık henüz. Joystick bağlantılarımız. Tekerleklerimiz PU patlamaya dayanıklı lastikler. Katalog rengi. Tutunma bağlantı aparatlarımız. USB soketi. Burada iki tane kablomuz var. USB şarj aleti telefonunuzu ya da USB'li olan iPod'unuzu vesaire bunları şarj edebiliyorsunuz. Burada joystick'ten şarj etme yerimiz var. Farlar, sinyaller. Optimus 2. Optimus 2'nin burada aracımızın fren sistemi. Manuel ve motoru alıyoruz. Şurada kademe ayarı var fark ettiyseniz. Bu kademe ayarı koltuğun ileri geri ayarlanmasını sağlıyor manuel olarak. Yine reflektörlerimiz var. Burada da fren sistemi. Biraz serttir. Ona göre davranmamız gerekiyor. Emniyet kemerlerimiz var. Yine keza emniyet kemeri.